Herkese merhabalar. Ben Furkan Çalışkan. Konuşan Biri Var programımızla karşınızdayım. Bugün çok özel bir konumuz var. Konumuz CADILAR BAYRAMI SOHBETİ. CADILAR BAYRAMI SOHBETİ yapacağımız için de böyle renkli bir mikrofon kullanmayı tercih ettim. CADILAR BAYRAMI bizim için çok önemli. Bir konumuz daha var, onu da söyleyeyim. Yapay zeka ile şantaj. Gerçekten değişik bir haberdi. Ondan da videoda bahsetmeyi düşünüyorum. Evet, CADILAR BAYRAMI. CADILAR BAYRAMI. Bu sene Türkiye'de CADILAR BAYRAMI gündem oldu. İzmit'te de kutlayanlar gördüm. Önceden bu kadar kutlanıyor muydu ya da belki biz yeterince farkına değildik. CADILAR BAYRAMI süreciyle oluşan gündem, işte bira şişeleriyle, bira kutularıyla yapılan haçtan sonra belki de birazcık daha ülke gündemine girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu gündeme değindi. Şimdi CADILAR BAYRAMI konusuyla ilgili ne konuşmak lazım? Ben içimdekileri anlatacağım. Sadece Cadılar Bayramı'nın tarihçesiyle ilgili çok küçük bir kuple verelim. CADILAR BAYRAMI her sene 31 Ekim 1 Kasım'da kutlanan bir bayram. Aslında kökeni pagan İngiltere'deki pagan Keltlerin kışın gelişini kutladıkları bir bayram. Aslında tam ismi Samhain Festivali'ymiş. Yaz sonu, kış başlangıcı bu eski pagan Keltlerinin aynı zamanda evlilikleri gerçekleştirdiği, ölülerin kutsandığı ilahi bir günmüş. Aynı zamanda bugün de kendi ölülerinin, ruhlarının geçmişte yaşadığı evleri falan ziyaret ettiği düşünülüyormuş. İsmi de işte CADILAR BAYRAMI. İsmi oradan geliyor. Peki Hristiyanlıkla bağlantısı ne zaman olmuş bu Cadılar Bayramı'nın? 7. yüzyılda Papa 4. Boniface 13 Mayıs'ta kutlanan Azizler Günü'nü muhtemelen bu pagan adetini yok etmek amacıyla 1 Kasım'a taşıyor ve Azizler Günü artık 31 Ekim 1 Kasım tarihini alıyor. Böylece Samhain Festivali değil de Azizler Günü CADILAR BAYRAMI olarak 7. yüzyıldan itibaren bugünlere kadar geliyor. Şimdi CADILAR BAYRAMI ya da işte Noel kutlamaları, yılbaşı kutlamaları, ben bu konuda çok net bir insanım. Bu bağlamda fikirlerimi de dile getirmekten çekinmeyen bir insanım. Bana göre Noel kutlaması da, yılbaşı kutlaması da, CADILAR BAYRAMI ve benzeri kutlamalar da içine her ne kadar iyi niyet taşları döşemiş olursak olalım. İşte yılbaşında işte ya işte hediye alıyoruz birbirimize, bunda ne kötü bir şey var. Ya da ya ne var, gençler eğleniyor ya da insanlar eğleniyor yılda bir gün. Ya da Cadılar Bayramı'nda yılda bir gün eğleniyor gençler. Niye bu sizi bu kadar rahatsız ediyor tarafından ben bakamıyorum meseleye. Çünkü ortada çok net bir gerçeklik var. O gerçeklik de bizim toplumumuzun farklı ülkelerin dini ya da milli adetleriyle ufak ufak dejenere edilmesi ve asimile edilmesi konusu. Yani bu konuda masum düşünmemeliyiz. Ya işte insanlar eğleniyor, gençler eğleniyor penceresinden o konulara yaklaşmamalıyız. Burada çok net bir kültür savaşı var. Bu kültür savaşını Kimin kazandığını görmek istiyorsanız kendi sokaklarınıza, kendi gençlerinizin neler yaptığına bakmalısınız gerçekten. Ve burada çok net olan bir şey var. Ne yazık ki biz bu kültür savaşının kaybedeni olarak gözüküyoruz. Tabii böyle işte festivallerde, ne bileyim kutlamalarda işin bir de ahlaksızlık boyutu var. Yani gayri ahlaki birçok durum sergileniyor. Ama ondan önce bizim yabancıların adetlerini böyle ufak ufak hayatımıza türlü iyi niyetlerle süsleyip bu adetleri onlara benzememiz benim için acı verici bir durumdu. Dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacak. Ben geldim 31 yaşına. Ben hep mi müthiş bir şekilde bu gelenekleri savundum? Hep mi sanki onlara karşı? Yok. Kendi dönemimde, kendi gençlik dönemimde, 20'li yaşlarımın başında ya da daha ufak yaşlarda işte arkadaşlarla yılbaşı etkinliği vesaire bunları yok ben hiç yapmadım demiyorum. Bugün ulaştığım noktada ne kadar büyük bir yanılgı içinde olduğumun, o kendi iyi niyetimin ne kadar hatalı bir yaklaşım olduğunu, aslında ufak ufak Batı toplumlarının beni dejenere ettiğini görüyorum ve bugün gönül rahatlığıyla bunları söyleyebiliyorum. Bu kadar masum değil. Yani bir şeylere itiraz etmeliyiz abi. Benim Cadılar Bayramı'na ya da Noel kutlamasına itiraz etmem kimseyi rahatsız etmemeli. Ya ben kimseyi bozmuyorum ki, kimseyi rahatsız etmiyorum ki. Bunu konuşmak ama benim hakkım. Noel bir dejenerasyondur. Dejenere edilme durumudur. Yılbaşı bir dejenere edilme durumudur. Ben bunu söyleyebilirim ya. Kimseden çekinmemeliyim bunu söylerken. Yani hiç mi tepki göstermeyeceğiz? Yani yavaş yavaş çocukların, gençlerin bozulmasına hiç mi itiraz etmeyeceğiz arkadaş? İtiraz edeceğiz. Özellikle Cadılar Bayramı noktasında buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na da çağrı yapmak lazım. Kardeşim bu özel okullarda bu tip etkinlikleri neden düzenliyorlar? Neden düzenlenmesine müsaade ediliyor? Bizim müfredatımızda bu var mı? Çünkü nesil okullardaki eğitimle de bozuluyor. Sadece sosyal medya bozmuyor bizi yani. Bu bağlamda özel okulların, özellikle özel okulların incelenmesi lazım. Cezalandırılması lazım. Ya kardeşim bugün hani kıyaslamak istemiyorum da ya bizim adamlar Kurban Bayramımızı mı kutluyor ya da ne bileyim Mevlid Kandilimizi mi kutluyor ya da Ramazan Bayramımızı kutluyor. Kutlamasın abi. Kutlamasına ihtiyacımız da yok zaten. Ama biz o kadar böyle genişiz ki, biz o kadar böyle işte açığız ki her şeye, bu beni rahatsız ediyor. Yani örneğin yine sosyal medyaya bir tane işte video düştü. Bartu Küçükçağlayan mı ne? Bir tane garip bir şarkıcı var. Festivalde diyor ki işte gençler alkol, gizlice alkol alındı mı? İşte gençler çadırlarda gizlice sevişildi mi bilmem ne falan. Yani bundan rahatsız olmak birazcık da imani bir mesele olsa gerek ya. Bu rahatsız olunması gereken bir durum. Yani senin orada hiçbir şeyden habersiz bir şekilde çocuğun, bir akraban o konsere gitmiş olabilir ve orada affedersiniz teki çıkacak böyle böyle garip garip cümleler kullanacak. Bu ne bileyim ya beni rahatsız ediyor. Bu tip şeylere itiraz etmeyi de kendime bir görev biliyorum açıkçası. Dediğim gibi kimseyi biz zorbalamıyoruz. Kimseye elindeki oyuncağını elinden almıyoruz. Ama itiraz ediyoruz kardeşim. Bize göre değil diyoruz. Bunu da demeye devam edeceğiz. İsteyen bizi gerici ilan etsin. İsteyen farklı bir şey söylesin. Kimin ne söylediği de bu noktada çok önemli değil. Çünkü yaşanılanı görüyoruz. Bizim itiraz etmemiz lazım böyle ahlaki yozlaşmalara, kültürel yozlaşmalara. O nedenle bugün böyle bir küçük bir Cadılar Bayramı sohbeti yapmak istedim. Bu yüzden de bu mikrofonu tercih ettim. Daha çok Reels videolarında kullandığım bir mikrofon. Yani öyle. Ben kutlamıyorum. Kutlanmasına karşıyım. Gidip kimseye saldırmasam da bunları söylemeye de devam edeceğim Allah'ın izniyle. Ve bir diğer mesele, bakın hakikaten çok önemli. Çağımızın en büyük tehlikelerinden biri. Şimdi sıkı durun. Bunların hepsi gerçek, yaşanmış bir hikaye. Hakikaten bu konuyu, bu videoyu alın, eşinize, dostunuza gönderin. Çünkü tehlike gerçekten büyük. Bakın Denizli'de bir kadın gardiyan. İsmi Filiz Ç. Yine kendi meslektaşı olan Hülya T ile bir anlaşmazlık yaşıyor ve bu anlaşmazlık onu çok zor durumlara sürüklüyor. Hülya T durumu bilişim suçlarından sabıkalı biri olan Enes B'ye anlatıyor. Bu Enes B de Hülya T'nin yapay zeka uygulamalarını kullanarak müstehcen görüntülerini oluşturuyor. Bu görüntüleri internetle yaymakla tehdit ediyor ve kendisinden para sızdırmaya çalışıyor. Daha sonra Filiz Ç'nin şikayeti üzerine, durumu oyalaması üzerine, yani para vereceğim sizi bekleteceğim vesaire, olay açığa kavuşturuluyor ve ilgili şahıslar gözaltına alıp tutuklanıyor. Bu yapay zeka meselesi çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi bir kadının hiçbir alakası olmayan, hiçbir mevzuyla alakası olmayan bir kadının yüzü kullanılarak müstehcen görüntüleri oluşturulabiliyor ve bunun üzerinden tehdit edilebiliyor. Yani bunu yapan, bu maruz kalan memur, yaptıran da memur, memurun sevgilisi. Hakikaten dikkat etmeliyiz. Yani sosyal medyada bunu özellikle niye söyledim? Güzel bir örnek. Sosyal medyada önümüze çıkan her görüntüye inanmaktan bizim vazgeçmemiz lazım. Artık öyle bir dönemdeyiz ki karşımıza çıkan her konuya, her videoya böyle ya acaba soru işaretini koymamız lazım ve buradan da bir çağrı yapmak gerektiğini düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine sesleniyorum. Siber suçlar öyle bir noktaya gidiyor ki önünü alamayacağız. Bize bir uygulama lazım. Yapay zekayı, bir videonun yapay zeka ile oluşturulup oluşturulmadığının bir teyit mekanizması lazım. Hakikaten, yoksa biz bu ve benzeri daha çok haber görmeye devam edeceğiz efendim. Evet, bugün de böyle bir sohbet olsun istedim. Bir sonraki Konuşan Biri Var programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.